Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine ne yapıyoruz? <laughs> Çok çılgınca bir şey yapacağım. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte bütün Windows sürümlerini inceleyeceğim. Bunu nasıl yapacağım? Windows 7 Simulator sayesinde yapacağım arkadaşlar bunu. Öncelikle Windows 7 Simulator'ı indiriyorum. Tıklıyorum şimdi arkadaşlar, açıyor. Bakın Windows 7 Simulator açılıyor şu an, değil mi? Evet, şu anda Starting Windows diyor arkadaşlar. Ara sıra kaydı kontrol edelim. 10 dakikadan uzun çekmeyelim. Neyse, evet. Gust çıkıyorum. Ha, ben de Windows 7 Simulator'dı. Windows 10 oldu bu. Diyebilirsiniz arkadaşlar.
WhatsApp'tan yaz.
Bu arkadaşlar ben bunu değiştirdim. Duran telif yok. Neyse. Ben bunu değiştirdim. Yani bunu değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar.
WhatsApp'tan yazsana bana internet yani.
Mesela bakın böyle. Mesela bunu nasıl değiştiriyorsunuz? Böyle yapıyorsun. Kişiselleştiriyorsun. Bu da bütün Windows'lar gözüküyor arkadaşlar.
Ondan sonra bir şey yapmışsın ya.
Biz Windows 3.1'den başlıyorum hocam.
Reklam resmini çekip de atmışsın odana.
Windows 3.1'den başlıyorum.
Mesaj şey.
Artık da reklam indi. Telif telif telif. Neyse. İşte karşınızda ilk Windows arkadaşlar bu.
Ha, onu anladım değil mi bugün olacak? Evet, attık onu.
Bu dünyanın ilk Windows'u.
O da biz görünmüyoruz ki.
Internet Explorer'a bak. <laughs> Şimdi çok değişikmiş oğlum o zamanlar la.
Telefonumuzu aldık birbirimize.
Oğlum şuna bak. Simulator programları. Oyunlar. Oyunlar da böyleymiş bu arada.
Çekmiyor.
Sadece bunlar varmış. <laughs> Oyunlardan bir mayın tarlası açalım. Mayın tarlası bu arada her şeyinde hepsinde aynı bu arada. Mayın tarlası. Aa, öldüm. Tekrar oynayalım. Burada iki tane bomba var. Buradan buraya seçiyorum. Bura. Burada iki bomba var. Aa, nasıl öldüm neyse. Windows 3.1 böyleydi arkadaşlar. Windows 3.1 böyle. Şimdi sıradaki arkadaşlar. Sıradakine. Bir dakika lan dur.
Sen o kulağına takıyor musun?
Sıradakine geç. Evet arkadaşlar, sıradaki Windows'umuz Windows 95.
O zaman yanlış gibi oluyor.
Evet.
Kulak,
Windows 95 böyleymiş arkadaşlar.
sen kulaklığını çıkarsaydın keşke.
Bakın.
İster istemez konuşuyoruz çünkü.
Böyleymiş. O hesap makinesi çok değişikmiş ya bunun.
Ha, pardon, kulaklık yok, tamam.
Bir de burada bölme çarpma. Neyse. Yani Windows 95 böyleydi arkadaşlar. Hatta size iyice göstereyim. Internet Explorer falan göstereyim. Buradan arayabiliyorsunuz.
Zaten patlayıp durmuş ki 5000 elmas bitmiş.
Enes Batur mesela.
5000 lirası atmış olmuş.
Pardon. Kendi kanalımın ismini gideyim. Q Mert
Çok harcama yapmayalım. Benim ben gebeleyim çünkü. Biliyorum kendimi.
Meriç
Çok bir şey yok.
Bu arada bu kanalımıza abone olmayı unutmayın. B6
Senin internet bayağı bitti mi ya?
F arattım.
Hiç mi yok? Nasıl yok?
YouTube.
Aa yok, kuzinin de var.
Arkadaşlar bu benim kanalım değil bu arada.
Yok giremem dedin ya bu akşam dedim.
O benim kanalım değil. Pardon dur. O benim kanalım değil bu arada arkadaşlar. Neyse. Windows 95 de böyleydi. Sıradakine geç. Evet arkadaşlar. Sıradaki Windows'umuz Windows 2000 arkadaşlar. Evet, Windows 2000. Hiçbir şey değişmemiş değil mi arkadaşlar? <laughs> Hiçbir şey değişmemiş ya. Harbiden hiçbir şey değişmemiş. Hiçbir şey değişmemiş. Bak bu böyle değişik. Onun dışında böyle arkadaşlar. Bu oyunlarına girelim. Bak bunda daha fazla oyun var bakın. Among Us, Flappy Bird. Minecraft Classic açalım arkadaşlar. Burada Minecraft Classic oynayabiliyorsunuz. Harbiden oynatıyor bu arada. Niye böyle oldu ama? <laughs> Oyun çöktü.
İnternetin dahil olur mu ben anlayamıyorum.
Klasik Tetris. Ha, Klasik Tetris'i ben biliyorum. Oynamıştım ben bunu. Ya bu da böyle yani arkadaşlar.
Şey neydi? Adnan Şenses miydi?
Ve sıradakine geç.
Üç tane söylüyordu değil mi?
Evet arkadaşlar.
Başka var mı?
Sıradaki işletim sistemimiz ise Windows XP.
Neyse güzel.
Windows XP böyle arkadaşlar. Bakalım Windows XP oyunlarına girelim.
Hmm. Diğerlerini siliyor mu? Değil mi?
Oyunlar böyle. Minecraft.
Hmm.
Mesela niye çıkmıyor? Klasik Minecraft aratalım. Yine çıkmıyor. Neyse. Windows XP böyleydi arkadaşlar. Sıradakine geç. Şimdiki işletim sistemimiz ise arkadaşlar Windows 7, zaten Windows 7'yi herkes biliyor. Sıradaki işletim sistemimiz sıradaki işletim sistemimiz ise arkadaşlar Windows Klasik arkadaşlar. Windows Klasik zaten hiçbir şey değişmiyor. Sadece şurası falan değişiyor, o kadar. Sıradaki ne geç. Evet arkadaşlar, sıradaki işletim sistemimiz ise Windows Vista. Windows Vista'yı ben hiç kullanmadım.
Yok yok, onu istemem.
Windows Vista'da buralar böyleymiş.
Daha çok
Bakın. Hatta hesap makinesi de böyle. Windows XP'den kalma.
Boş bırakma.
Tüm programlar.
Ha, baş şey kapağı normal kapak değil mi?
Bakın. Bu da şey olacak. Bu bilgisayar var.
Bu da böyle arkadaşlar, bu da. Ve sıradaki işletim sistemine geç. Evet arkadaşlar, sıradaki işletim sistemimiz Windows 8. Bunun şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda kontrol paneli böyle değişmiş. Bunda da YouTube'da batış hikayesi var arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Böyle. Bu da böyle arkadaşlar. Kontrol paneli var. Paralar falan bir şeyler var. Programlar var.
Kalemi versene.
Durun. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir işletim sistemimizi. Sıradaki işletim sistemimize geç. Arkadaşlar ben Windows 8.1'i göstermeyeceğim. Windows 8.1'de zaten hiçbir değişiklik yok. Neyse. Ben ne diyordum? Windows 8.1'i göstermeyeceğim. Çünkü video çok uzar. Yani Windows 8.1'de ne değişiyor biliyor musunuz? Burası eskisi gibi oluyor. Yani ondan sonra farklı bir değişiklik yok. Onun için arkadaşlar ayrı bir video çekeceğim. Bu videodan sonra. Neyse, sıradaki işletim sistemine geç. Evet arkadaşlar, sıradaki işletim sistemimiz Windows 10. Ama arkadaşlar bu eski Windows 10.
Biliyorum ben bu şarkıcıyı ya.
Bakın yeni Windows 10'lar böyle değil. Eski Windows 10 bu arkadaşlar.
Bu şarkıyı biliyorum ben, biliyorum.
Yani bu da böyle zaten Windows 10 herkes biliyor. Sıradaki işletim sistemine geç.
Duymuştum.
Evet arkadaşlar, sıradaki işletim sistemimiz Windows 11.
Sileceğim mi onları uygulamadan?
Son işletim sistemi. Windows 11 böyle. Internet Explorer var. Microsoft Edge yok. Bunlar eski şeyler arkadaşlar ama eskilerden kalma böyle.
Tamamını sileceğim, tekrardan yükleme yapacağım.
Komut prompt var. Burada komut yazıyoruz. Hacker olayım mı? Hacker oluyorum arkadaşlar.
Ya bana görev verdiniz. Şu an bana görev verdiniz ya.
Evet. Kodumuzu yazdık arkadaşlar.
Telefonum çaldı, bir dakika.
Kodum <laughs> olmadı. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işletim sistemimiz bitti. Videoyu sevdiyseniz videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bye bye. Bye bye.